Türk sinemasının efsane isimlerinden Kemal Sunal'ın Kapıcı Seyit rolüyle başrolde yer aldığı, bin dokuz yüz yetmiş altı yapımlı Kapıcılar Kralı filmi, Türk sinemasına damga vurmuş, unutulmaz filmlerden biridir. Çekildiği dönemde günlük hayatın en ince detaylarını göstermiş, dönemin sokak ve apartman kültürünü ele almıştır. Biz de bu videomuzda, Kapıcılar Kralı filmiyle ilgili az bilinenleri derledik. Gelin filmle ilgili yıllar sonra ortaya çıkan detaylara hep birlikte bakalım. Kapıcılar Kralı, yönetmen Zeki Ökten'in öğrencilik yıllarının geçtiği Cihangir'de çekilmiştir. Olayların yaşandığı apartman ise Güneşli Sokak'taki Selahattin Zeren apartmanıdır. Aynı sokak, bir sonraki yıl çekilen Çöpçüler Kralı filmine de ev sahipliği yapmış ve Çöpçüler Kralı filminde sokağın farklı bir bölümü kullanılmıştır. Kemal Sunal'ın filmlerde genellikle Şaban rolüyle karşımıza çıktığını biliyoruz. Bu filmde adının Seyit oluşunun da bir hikayesi var. Filmin senaristi dikkatini çeken kapıcının isminin Seyit olduğunu öğrenince, senaryodaki kapıcıya da aynı ismi vermiştir. Filmde yer alan çocuk oyuncuların apartmanın gerçek kapıcısının çocukları olduğu bilgisi kısmen yanlıştır. Bu bilgi yanlışlığına sebep olan olay, filmde İbrahim rolünde yer alan dönemin çocuk oyuncularından Soner Yağız'ın, afiş çekimlerine yetişememesidir. Onun yerine afişte apartmanın gerçek kapıcısının çocukları yer almıştır. Fakat hem filmde hem afişte gördüğümüz, Seyit'in kızı rolünde yer alan çocuk oyuncu apartmanın gerçek kapıcısının kızıdır. Filmin senaristi, özgün karakterleri bulup senaryosuna eklemekte usta olan Umur Bugay'dır. Umur Bugay aynı zamanda televizyon tarihinin en uzun dizilerinden Bizimkiler'in de senaryosunu yazmıştır. Bizimkiler dizisini yazarken Kapıcılar Kralı filminden ilham alan usta senarist, aynı zamanda Hababam sınıfının da senaristleri arasında yer almaktadır. Kemal Sunal bu filmdeki unutulmaz kapıcı rolüyle ilk defa Altın Portakal'da en iyi oyuncu ödülünü almıştır. Ayrıca aynı festivalde Zeki Ökten, en iyi yönetmen ödülünü almış ve film dönemin en iyi ikinci filmi seçilmiştir. Filmle ilgili en önemli detaylardan biri de, her katta bulunan apartman sakinlerinin bir zümreyi temsil ediyor oluşudur. En üst katta oturan Übeyit Bey, kapitalist sistemi, onun altında oturan baskıcı emekli albay askeri vesayeti, onun da altında oturan yönetici, baskılara direnemeyen yönetimi temsil eder. En alt katta oturan kapıcı ise işçiyi ve köylüyü temsil etmiş, ezilerek sistemi çökerten ve uyanan kitle anlatılmak istenmiştir. Übeyit Bey'in karşısına taşınan hırsız komşular da tesadüf değildir. Bu komşulukla kapitalizm ve hırsızlık bir bütündür mesajı verilmek istenmiştir.
Tüm bu yönleriyle Kapıcılar Kralı, bugüne kadar yapılmış filmler arasında Türkiye'deki sınıfsal ayrılıkları ve toplumun en gerçekçi fotoğrafını gösteren en başarılı yapımlardan biridir.